Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk Mavi'nin kanalına hoş geldiniz, hoş geldiniz ve bugün arkadaşlar keşfe gidiyoruz. Evet, bitmiş. Bitmiş. Şöyle abi şunları da yiyelim. Şunu da yiyelim. Tamam. Elmamız var, ipimiz var. Nugget ne işime yarayacak ama olsun yanımda. Beyler gidiyoruz ama ilk önce bir kolayı alalım. Beyler bu bölümün amacı ne olacak? Çok güzel bir soru. Bu bölüm arkadaşlar keşfe gidiyoruz. Uzak değil. Kömür almadım ama her yerden kömür çıkıyor abi. Yanımda kazmam. Demir aldım mı? Demir almışım. Çok güzel. Çok güzel. Nice. Büyük ihtimalle ağzıma sıçacaklar. Burada takmamın anlamı yok. Çıkar. Çıkar demir zırhı. Çıktı abi. Şey çıktı. Ee, neden ona ya? Mikrofon mikrofon. Neyse koşalım biz. Koşmayalım ya da ya. Neyse abi yanımda şu, şu kadar yemek var. Koşmazsam ne, koşmasam ne. Koşacağım ama şey olacak abi. Sıçramayacağım. Yine yine olduğunca ya. Kas, oyun kasıyor. Evet. Şöyle bir şundan ee, neydi abi video ayarları gelişmiş. Şunu kapatalım. G L kapalı. Sunucu dokuları kapalı. Okey. Böyle giderse biz nah buluruz kısaca ya. Çıkın. Bunları öldürmeyeceğim abi. Mümin challenge ama tavuk eti niye yemiyorum? Çok güzel bir soru. Hıyar çıktı. Abi biz ne yapacağımızı anladık ya. Şöyle bir şey yapalım. Ee, crafting table'ımız yanımızda değil mi? Evet, crafting table'ımız elbette yanımızda. Crafting table'ımızı şöyle koyalım. Şurada e, şöyle kendimize bir bot yapalım. Şöyle kendimize bir bot yapalım. Daha sonra e, crafting table'ımızı alalım. Her yere crafting table bırakamayız. Yanıma bu arada fırın da aldım. İşime yarar diye. Hızlı olmam lazım. Ha, ben böyle olacağını biliyordum yalnız ha. Düşeceğim sandım yani. Evet abi bizim çiftlik e, yani BlueGaming T R çiftliği kısaca. E ben niye az hiç acıkmıyorum hemen hemen? Şeyde değil miyim abi? Kolayda değil miyim?
Neyse abi koşturalım bakalım. Neler olacak şu hayatta. Harbi kolay da değil miyim? Aynen hiç acıkmıyorum niyeyse ya. Abi niye acıkmıyorum? Çok güzel bir soru da. Biraz acıkalım ya. Botla gideceğim abi oralara da. Şöyle gitsem. Bölüm biraz boş olacak ama aynen abi buralarda yok. Böyle bir alan var. Burası gölmüş abi ya. Ben burada balık tutarım abi. Buraya geliriz balık tutarız mis gibi ya. Mis gibi bataklığımız var abi. Bir şeyler kullanalım. Da buranın suyu biraz lağım suyu gibi. Şuraya bir buraya bak abi mis gibi. Bir de şuranın iğrenç boklu suyuna bak. Tamam. Bunu koyalım hemen. Arkadaşlar dikkat etmemiz lazım ama ya. Bot skill'lerim sıfır abi. Şöyle gidelim. Aziz Allah na. Hassiktir. Ve eski evimiz. Yay. Hala yıkmadım. Eski evimiz duruyor abi. Bayağı yakınmış aslında ya. O kadar uzak değilmiş. En azından botla gidince. Bu arada hala ineklerim var. Merhaba inekler. Nasıl gidiyor hayat? <sighs> Ah siktir. En azından o kadar hızlı gitmemem lazım. Çünkü çok dar alanlardayız. Abi çünkü orada bok çıkıyor ya. Kaç dakika olmuş bu arada? beş dakika olmuş. Devam edelim. As düzeltemedim. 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 Yavaşla yavaşla. Burada abi inelim bir. Umarım çubuklara ayrılma. Tamam O P O P. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Teknemizi alalım. Şimdi. Aziz Allah namaz okunuyor. Çok garip bir yerdeyiz. Ee, bu kadar Şş, tövbe tövbe namaz okunuyor ya. En azından burada bir şey bulabiliriz abi. Tapınak. Bulabilsek şanslıyız abi. Şöyle bir gezinelim de oyun, oyun kasıyor, video yüklememden alakalı olsa gerek. Sizde bir şey yok, merak etmeyin. Ya yanlış yere konuşuyormuşum baştan beri ya. Üf. Bunu şöyle yapalım. Evet şimdi daha iyiyim. Abi biz niye böyle? Yalnız burada saçma sapan yerler var. Abi ben nasıl bir seed'e geldim? Ben bu kadar kötü bir seed yazdım mı? Ne kadar beceriksiz bir seed yazıcısıyım. Ya, aslında rastgele yazdım ha. Yani öyle bir belli bir seed bulmadım abi. Karlı alanlardan çünkü nefret ederim. Eminim Minecraft oyuncuların yüzde seksen dokuzu bunu, bundan nefret ediyordur. Belki yüzde yüzü. Ama da şey oldu ya. bir sekizde çok hoşuma gitti abi. Oyun bug oluyor ya. O kadar ba abi Ping the King. Ping the King. Kesinlikle Ping the King. Abi e, oyun Minecraft'ın efendisi değilim şu an lan. Pinglerin efendisiyim.
Lord of the Pint. Yani Lord şeyde abi onun gerçeği dere e, Yüzüklerin Beyi. <laughs> Ama Türkçe'de çünkü abi e, Osmanlı'da Bey'di yanlış hatırlamıyorsam da orta çok karıştı abi. Ben buradan bana bir rızık çıkmaz bence de yine de. Aynen abi şu, şurada nehir var. Yay. İnelim. Oha leopar. Keşke balığım olsaydı. Lip, leopar. Ona eğitelim mi? Hadi balık çıksın lütfen. Lütfen balık çıksın. Nasıl yapılıyordu lan bu? Nasıl? Hiç hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam çekilmesi lazımdı. Balık. Aa, çıkmaya başladık, tamam. Balık çık hadi. Balık çık. Balık. Salla. As. Siktir edin. Gidiyoruz. Tövbe tövbe. Şöyle abi gidelim hadi. Biz nasıl bir yerdeyiz lan? Abi şuna bak. Oyun bug. Ay ay atla. Parçalarına ayrıldı botumuz. Çok güzel. Bize bir rızık çıkmaz ya. Çöl mü acaba? Bence çöl olsa belki bize aynen çöl rızık çıkabilir. Bize çok rahat bir rızık çıkar buradan ha. Burada köyler de bulunuyor. Şöyle bir, yalnız çölün sıkıntısı burada abi, koşmayacaksın. Çünkü abi çölde yiyecek bir şey yok. Kaktüs işime yarar. Halı yapabilirim aslında şunlardan. Ping the King abi. Aha köy. Size köy kaç dakika olmuş. Hemen abi köye koşuyoruz. This is the village. Lütfen. Orayı sömürelim abi biz en iyisi. Çünkü kullanmıyorlar. Bizim de e, sömürmek hakkımızdır. Hadi bismillah. Hemen sömürelim ama benim istediğim bunlar değil adamım. Bunlar. İşte bunları istiyorum. İşte bunları istiyorum. İşte bunlar. Hoşuma gidiyor bunlar. Abi mis gibi var ya. Abi hayvan gibi şey denir ya işte. Bundan umurumda değil. Hocam benim çiftlik sizin çiftliği döver. Yani bizim BlueGaming T R. Ben bunu içime doğdu lan. İçime doğdu da biraz fakir bir köye geldik. Olsun. Yağmalayalım hadi. Çünkü köyler kullanmıyor. Neyse biraz fakir bir köydeyiz ama olsun. Ee, yani fe-, fena da değil yani, o kadar da kötü bir köy değil. Ee, Doduru kendi köyümü yağmaladım evet. Dodurga köyü diyeceğim dedim de kaç dakika olmuş bir bakayım. Çabuk ol. Aynen dokuz dakika olmuş. Ee, arkadaşlar bayağı bir yaptık, lütfen bir şeyler olsun. Umut Sokağı. Burada ne var? Ha, ben biliyordum böyle olacağını da bir köyü gezelim hafiften ya. Gelecek bölüm abi ya, tam böyle bir başlangıçta yağma yaparız ha. Ve, e, mavi arkadaşlar Mavi'nin kanalından hoşçakalın, hoşçakalın ve bay bay. Gelecek bölüme görüşmek üzere.